Batum'a giriş böyle bir yer arkadaşlar. Havaalanı gibi bir geçiş kapısı. İçeride X-ray falan bayağı bir şeyden geçiyorsunuz. Ortalama bekleme 2 saat falan. İran gibi değil. Ama yine de sıkıntılı. Çok insan geçiyor. Alışveriş yapmaya geliyorlar buraya her gün. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Marco'nun şehir değiştirmesi gerekiyor artık. Batum'da beni bekliyor. Kaldığı yerden çıkmak zorunda kaldı. Onu çok bekletmeyelim. Hızlıca geçelim. Arkadaşlar, gümrüğün duty free'si bile var. Herkes alışveriş yapmaya gelmiş zaten. Geç.